Merhaba arkadaşlar. Biz Trend İkizler. Yani ben Trend İkizler kanalından Batıkan. Bugün sizlere bir short çekmek istedim. Ama video olarak da yüklenebilir, bilmiyorum. Ayağımı dolaba vurdum arkadaşlar. İşte video yüklemek istedim. Dünkü videomuzu izlemeyenler varsa izlesin. Çünkü bütün videolarımız çok güzel. Yani öyle arkadaşlar. Ne desem bilmiyorum. Ah. Ah, yine ayağımı çarptım. Şimdi size dünü anlatayım. Dün buz patenine gittik. Ama orada ilk defa gittiğimiz için oraya buz patenini yapamadık. Sonra işte gezmeye çıktık buz pateninde. Buz pateni bittiğinde geziyorduk. Video çekiyordum ben ama maalesef ki yol çok kalabalıktı, o yüzden çekemedim videoyu. Yükleyemedim yani. Zaten normalde de çekemedim videoyu. Yani o yüzden bugün size o günü anlatacağım. Dünü anlatacağım. Dün işte buz patenine gittik. Ama ben ilk bir kere Walker diye bir şey varmış orada. Böyle tutunuyorsun. Sürüyor. Yani böyle tutunma yeri buz pateninde. Tutunuyorsun. Orada sabit kalmaya çalışıyorsun ama bizim boyumuz olmadığı için ben bir yere düştüm. Sonra doktorun yanına gittik. Çünkü kol bileğim bayağı kötü acıdı, incilmiş. Yani bu bileğim, sol bileğim. İşte doktor yanına gittik. Öyleydi. <coughs> Sonra orada bir kenar vardı. Oturma yeri. Oraya oturmuştum. Sonra kendim cesaretimi topladım düştükten sonra. Ama bir kere düştüm sadece. Cesaretimi toplayıp <coughs> hemen tekrar buz patenin buza indim patenle. Orada birazcık ellerimi bırakarak sürebildim ama çok zormuş yani arkadaşlar. Göründüğünden çok daha zormuş.
Daha zor olmasaydı yapabilirdim. Ama ben kendime inanıyordum ve yapabildim en son 5 dakika kala. Çünkü karne hediyesi olarak o dün bedavaymış bütün biletler oraya. O yüzden çok kalabalıktı arkadaşlar. Ama çok kolay görünüyordu yani hep gördüğümde. Bir tane kız vardı orada. Bakın şöyle kalkmış. Böyle kalkmış arkadaşlar. Ayağını kaldırmış tam ortada. Ben yapamıyorum. Eğilmiş şöyle birazcık. Ayağını böyle tutmuş, dönüyor böyle. Böyle dönüyor arkadaşlar. Yani çok şaşırtıcıydı. Ama ben yapamadım. En son anca 5 dakikada yapabildim. Sonra 2 dakika sonra da düdük çaldı ve zamanımız bitti arkadaşlar. Ve ilk defa gittim ben oraya. Bu videonun ya da shorts'un sonuna geldik arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.